Herkese salı gününden selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, saatlerimizi beş yaptık. Ee, eve daha yeni geldim ben. Eşim hala dükkanda, hatta yedi gibi gelecek o. Ee, Perşembede izin yapacağımız için salı günü dükkanı açtık bugün. Ee, bir markete uğrayıp geldim arkadaşlar. Marketler tıklım tıklım, inanılmaz kuyruk var gerçekten. Nereye? Ee, Grossper'de tavuklar çok indirimdeydi. Kanat, pirzola falan. Tavuk aldım. Şimdi aldıklarımı göstereceğim de hani birkaç market var burada. Bir market yok. Şimdi tavuklardan başlayayım. Şöyle piliç kök kanat indirimdeydi. Kilosu arkadaşlar doksan dokuz doksan beş, yüz lira. Şöyle iki paket aldık. yüz seksen üç lira tutmuş. Bunu e, dün akşam Grossper'e uğradık hatta. Şimdi video çekeceğim diye çıkarttım. Tabii bugün yapacağım ben tavuk ama yarına yemek yok çünkü. Şöyle derili pirzola. Bunun kilo fiyatı da yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle iki paket aldık. Burada da iki yüz doksan lira tutmuş. İki tepsi tavuk yapacağım. Ben böyle bazen çok tavuk yaptığım zaman e, yazanlar oluyor arkadaşlar. Aa, kim yiyecek, işte üç kişisiniz falan diye. Bizim evde tavuk müthiş yeniyor arkadaşlar. Yani seviliyor, sizler de sevilmiyor mu? Mesela e, şimdi bir kilosunu, bir buçuk kilosunu bir gün, bir buçuk kilosunu bir gün, bir tepsi bir tepsi ayrı ayrı yapacağım. O mesela bize iki gün yetecek. Yani bir tepsi bir günde bitiyor. Normal bir şey bence bu. Her neyse, e, Grossper'den onları aldım. Sadece gelelim Şok'a. Şok'tan ne aldım? Bir kutu süt aldım. Bir kutu da evde var. Bunu bisküvit pastası yapacağım. Onun için aldım arkadaşlar. Daha sonra Ariel aldım bir tane. Dağ esintisi. Ben beyazları bunu kullanıyorum. En güzel deterjan da bence gerçekten Ariel. Renkler için olanı da var ama renkleri ben daha güzel kokulu, kokulu deterjan kullanıyorum. O da indirimdeydi. Onu da aldım. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Şöyle kokteyl domates aldım. Bunun kilosu elli altı liraydı. Tabii bir kilo falan almadım. Az bir şey aldım. Çünkü artık domateslerin gerçekten tadı falan yok. Şöyle bir tane bal küpünün bir kiloluk toz şekerini aldım. Evde şeker çok az vardı. Buzdolabı poşeti aldım. Orta boy. Daha sonra bir tane de eve Türk kahvesi aldım. E, dünkü videomda dükkana Türk kahvesi almıştım. Bugün de eve Türk kahvesi aldım. Bunlara da aşırı zam gelecekmiş. Yani neye gelmiyor ki? Her neyse. Şöyle üç tane limon aldım. Limonlar çok güzel değildi. Limon indirime sokmuşlar. on beş liraya kilosu. Ama şey böyle e, yumuşamışlar vardı. Ben şöyle üç tane aralarından seçtim. Lazım çünkü bana.
Daha sonra şöyle paketli salatalık aldım. Dedim Perşembe'de evdeyiz ya, hiç alışverişle falan filan uğraşmayız. Yarın da zaten muhtemelen geç çıkarız. Yoğun olur dükkan. Şöyle üç tane avokado aldım. Bu avokadoları BİM'den aldım. Şok'taki avokadolar böyle değil çünkü. Onlar ince yeşil kabuklu. Bugün de inanılmaz bir migrenim tuttu. Gözlerimin altını görüyorsunuzdur. Her neyse. Şöyle bayağı bir petibör aldım. Dedim e, normalde üç paket yetiyor bisküvit pastasına. beş paket aldım. Dedim ki arada böyle belki küçük bir borcama yine yaparım. Şöyle BİM'den e, bisküvit pastası için şu bir litrelik olanlarından alıyorum. Bu her yerde satılmıyor. Bilmiyorum, şokta bakmadım ama BİM'den alıyorum ben bunu. iki paket aldım. Dedim ki bir tanesi de evde bulunsun. Arada böyle tatlı krizimiz tuttuğu zaman çıkartır yaparım. Bir saat dolapta dinlenir, yenir. Daha sonra şöyle dedim ki seçmeye uğraşmayayım. Çok kalabalıktı. Şöyle file patates aldım. Tavuğun içerisine koyacağım. Bunu göstermiş miydim bilmiyorum. Şöyle bir kilo. Ben bu pirinci kullanıyorum devamlı. Bir de kullandığım, eğer BİM'e gidemezsem, hani o an gidememiş olursam, e, Yayla'nın baldo pirincini kullanıyorum. Gönen baldosunu. O da güzel ama en güzeli bu. Baldo pirinç efsane. Hem de daha uyguna geliyor. iki buçuk kiloluk alacaktım ama dedim taşıyamam falan belki. Şöyle şu, e, BİM'den kuru yemişleri de aldım. Evde dedim bulunsun. Hem de böyle yarın bir program olur, televizyon programı. Ne bileyim otururken izlenir, yenir. Hani yılbaşı kutlamak değil asla amaç. Hani ön yargılı olanlar belki çok olacak ama ne bileyim böyle ailece hani bir sofranın başında toplanmak. Yani güzel bir şey bence bu. Şöyle kaju aldım. Uzun lafın kısası. Ceviz içi aldım. Bir de badem aldım arkadaşlar. Bunları böyle karıştırırım. Ee, fıstık da var. Heh, bir de şöyle tadımın çekirdeğini aldım. Hep birlikte karıştırırım. Çekirdek hariç. İki tane nar aldım. Başka? Ha, asıl şeyi göstermedim. Şöyle bir paket makarna aldım. Bu makarnalar da indirime girmiş. yirmi altı lira mıydı? Yalan olmasın yirmi dört lira mıydı? Öyle bir fiyatı düşmüş. Bir paket aldım. Bir paketi evde var. Şöyle Aknaz'ın şu tel kaşarları var ya, bunlar da BİM'de indirime girmiş. Hazır dedim peynir de, e, evde çok az var. Böyle dedim alayım. Daha sonra arkadaşlar, e, bugün malzemeciye gitmiştik sabah, e, eşimle birlikte. Dedim ki sen dedim çık malzemeciye, ben dedim bir Migros'a gireyim. Çünkü orada şeyi görmüştüm. Şöyle.
Paket yapmışlar. Ee, iki yüz... Ay kaç liraya aldım ben bunu ya? iki yüz otuz yedi mi? iki yüz elli yedi mi? Normalde bunun fiyatı iki yüz elli sekiz lira. Evet, iki yüz elli sekiz lira marketlerde indirimsiz fiyatı. Yani bu bedavaya gelmiş oldu. Bence gayet güzel bir şey. Çünkü ben renkleri devamlı bunu kullanıyorum. Beyaz ve renkler diyor ama beyazlarda çok memnun değilim ama renklerde ve müthiş kokusu var. Bunu kullanınca yumoş kullanmama gerek kalmıyor. Bu da benim en sevdiğim koku. Önceden şey lilyum vardı, bu mavi. Devamlı onu kullanırdım. Açık hava esintisi mavi gelincik. Bunu kullanıyorum ve inanılmaz çok güzel kokuyor. Evet, alışverişimiz bu kadar arkadaşlar. Bir de on ikili küçük su aldım. Ve alışverişi bitirdim. Ee, toplam burası üç olur mu? Ee, bin lira markette orada verdik. bin beş yüz orada. İki buçuk, aynen iki bin beş yüz lira tuttu arkadaşlar toplam. Migros'la beraber aynen öyle. Migros'tan bir de Türk kahvesi almıştım. iki sekiz yüz falan tuttu. Ben hemen burayı toparlayayım. Hızlıca bir eve bir süpürge açayım. Çünkü dediğim gibi bugün hiç temizlik memizlik hiçbir şey yapamadım. Yani evim öyle pis değil. Ama e, çünkü rutin her gün bir süpürülüyor. Ne bileyim, lavabo falan yıkanıyor, tuvalet yıkanıyor. Onun dışında şöyle bir süpürge tutayım. E, koltuk örtülerimi sirkeleyeyim. Çok yorgunum. E, baş ağrım geçti migrenim. Çok şükür. Şu an geçti yani, iyiyim. Ama çok uykum var. Çünkü gece dörtten beri migren ağrısı çekiyorum ve uyuyamadım. Ondan sonra yemek yaparız sizinle beraber. Ne yapalım? Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Evet diyeceksin Yasemin nerelerdesin? Bazen çekmiyorsun, bazen çekiyorsun. Vallahi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, modum yüksek olduğu zaman video çekiyorum. Ee, böyle kendimi böyle yorgun falan hissettiğim zaman hiç telefonu elime almak istemiyorum. Öyle yani canlarım. Hadi bakalım işler başlasın.
Evet arkadaşlar, mutfaktan çıktım. Tavukları hemen sosladım. Bir tepsisini fırına verdim. Şöyle güzelce ne koltuk örtülerini sirkeledim, yerleri süpürdüm, halıyı kaldırdım. Güzel sildim. <clears throat> Şu anlık böyle salonda işim kalmadı. Şurada yünlerim var benim. Örgü yünlerim. Bugün de şöyle tırnaklarımı yaptım. Bayağıdır yapmıyordum. Şöyle bir aydır, bir buçuk aydır falan. Ee, oje yoktu tırnağımda. Öyle bir değişiklik olsun istedim. Öyle yerler parladı. Mis gibi oldu. Bir banyoyu temizleyeceğim.
Öyle günlük temizleyeceğim yani, öyle derin dip köşe bir şey yok da. Her neyse, ee, mutfak şu an darmadağın. Sadece <laughs> yerleri temiz. Bulaşık makinesi boşalacak, temizler var. Bir tepsi tavuk orada. O fırına girecek ama öbürkü daha pişmedi. Öyle arkadaşlar, eve geldiğimden beri çok şaşıracaksınız, şu an bir şey söyleyeceğim. Hiç çay içmedim biliyor musunuz? Çay suyu dahi koymadım. Ve şu an saat altı buçuk. Ben e, beşe geliyordu yani eve geldiğimde, kendime hayret ettim. Birden böyle saldırdım işlere resmen. Geç oldu diye çocuk odasını toparladım. Nevresimini değiştirdim, yerlerini süpürdüm, sildim, tozları aldım. Şurada ıvır zıvır astım ilaçlarım var. Askı çıktı oradan, onu şurayı toplayacağım yani açıkçası. Öyle ama yatak odasında bu e, yatak odasında bu arada arkadaşlar nevresimleri yeni değiştirmiştim. Değiştirmedim. Süpürdüm, sildim, tozlarını aldım. Yatağımı bile kapatmadan çıkmıştım. Onu topladım. Öyle bakalım. Şimdi giriyorum mutfağa. Mutfakta. Hoppa. Şu leğenler falan hep orada. Çok güzel sosladım. Patates de doğradım içerisine. Dediğim gibi bir tepsisi pişiyor. O pişsin. Şurada bulaşıklar bir sürü var. Ay sırtım çok ağrıdı. Şöyle bir bardaklık pirinç ayırdım. Gerisini e, pirinç kabına boşalttım. Evde hiç pirincim kalmamış bu arada. İyi ki almışım. E, bisküvitlerim hazır. Şimdi diyorum ki pudingi pişireyim. Hemen bisküvit pastasını yapayım. Pirinci de ıslatayım. Hadi onları da yap yapayım da artık oturayım. İşim kalmasın ama önce bir çay suyu koyayım mı? Çay demlenene kadar bir kahve içerim. Pudingi falan pişirirken. Gerçekten dilim damağım kurudu. Bu arada arkadaşlar şu süpürgenin şu e, hazne yeri var ya, az çekiyordu. Allah Allah dedim, yani daha yeni süpürge niye az çekiyor falan. Filtresi falan boş ama hani şeyi, haznesi. Bunun filtre süngeri varmış. İnanın nasıl bir cahillik diyorum bu kendi kendime. Ne yaptım biliyor musunuz? Yıkadım, havluyla kuruladım. Peteğin üzerine koydum. Kurusun, inanılmaz dolmuş yani. Tabii ki de çekmez. Ben olsam ben de çekmem. Şimdi buna güzel bir mendilden sileyim. Hep buraları bakar mısınız? Toz oldu. E, hazneyi falan boşaltırken haznesini boşalttım. İçini güzel sildim. O da kurusun. Öyle temiz temiz kaldırırım. Şarja takarım hatta. Şarjı yüzde kırk kaldı. Bütün evi süpürünce yüzde altmış şarj gidiyor. Yani bence iyi. Bir tek e, halılarda kendi böyle güç arttırıyor. E, devir arttırıyor. O zaman şarj daha çabuk tükeniyor. Zaten benim evde o kadar bir halı yok. Bir burada var bir halı. Bir de bu halı var. Onun dışında e, yerlerde öyle kilim paspas falan var. Hani böyle yolluk tarzında.
Ne konuştum ya. Neyse ben gideyim de pudingi pişireyim. Hadi bakalım.
Saatlerimiz on buçuk oldu arkadaşlar. Ben daha bunu yeni gösteriyorum size. Ee, iki saat falan oldu yani rahat bunu yapalı. Şimdi dolaba koyacağım, buzdolabına. Tavuklar da pişti. Bir tek ne kaldı biliyor musunuz? Ocağımı sabah silerim. Şurada bir bardak pirincim var ya, onu şöyle ağzını kapatayım. Bunu yarın sabah pişireceğim. Hem gün içinde taze pişirmiş olurum. Hem de şu an inanın hiç halim kalmadı. Ee, şimdi çayı tekrar ısıtıyorum. Eşime çay koyacağım. Kendime de bir Nescafe yapacağım. Öyle bakalım. Bu güzelliği de dolaba atalım. Sularımı dizeceğim. Sularımız burada. Bu videomu burada kapatayım arkadaşlar. Bilmiyorum kaç dakikalık video çektim ama biraz kısa olmuş olabilir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize mutlu, hayırlı seneler diliyorum. İnşallah iki bin yirmi altı dilediğimiz gibi geçsin. En güzel şekilde. Kendinize çok çok iyi bakın. Seneye görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.